Evet arkadaşlar, moment konumuzla alakalı ikinci soru çözümümüzü yapacağız ve bakın çok güzel bir soru. Demiş ki ağırlığı ihmal edilen ve boyu L olan bir çubuk. Şimdi verilenleri bu arada yazalım. Çubuğun boyu L imiş. <clears throat> Ve demiş ki bir çubuk bir pim ile şekilde görüldüğü gibi zemine bağlanmıştır. Ayrıca çubuğun üst kısmında bir kablo ile zemine bağlanmıştır. Eğer çubuğun ortasına bir F kuvveti yatay olarak uygulanırsa, dolayısıyla burası L bölü 2 olur o zaman. Çünkü tam ortası. Burası da ne olur? L bölü 2. Momentte bu kısım işimize yarayacaktır arkadaşlar. Sonra kablodaki çeki kuvvetini çubuğa ve pime etkileyen yatay ve dikey kuvvet bileşenlerini bulunuz diye bizlere sormuş. O zaman serbest cisim diyagramıyla devam edelim. Yani bu şekilde bir analiz yapalım arkadaşlar. Şimdi şunu bir siliyorum. Buradan kalınlığımı birazcık daha arttıracağım. Şöyle yapacağım. Amma da güzel çizdik ha. Şimdi şöyle çubuğu çizdikten sonra tam ortasından bir F kuvveti etki ediyor arkadaşlar. Doğru mu? Sonrasında şöyle de tamamlayacak olursak şu şekilde arada 45 derece bir açı var. Sonra yukarıda da etki eden bir ip gerilmesi var. Şu şekilde. Buraya da T diyeceğim. Bunu tabii ki ben daha güzel bir şekilde çizeceğim şimdi. Akabinde X, Y koordinatlarımızı gösterelim. Çubuğu tek ele alıp gösterelim arkadaşlar. Yani şöyle çizelim. Burada baktığım zaman sorunun en başında ne demiş? Ağırlığı ihmal edilen demiş, değil mi? Yani aşağı yönde ağırlık W eşittir M çarpı G olduğuna göre demek ki yaklaşık olarak burayı 0 alacağız. Sonra burada pimle montelendiği için etki eden pim kuvveti var. P. Buna da P diyorum. Burası 0 noktası. Tam ortasından etki eden bir F kuvveti var. Bu mesafe L bölü 2. Bu mesafe yine L bölü 2. Akabinde şöyle etki eden de bir T gerilmesi var arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi buraya kadar ayarladıktan sonra rengimi değiştirip kalınlığımı da azaltıyorum. Şimdi asıl sorunun çözümüne geçiyoruz.
Statik denge denklemlerini oluşturmamız lazım. Burada bir T gerilmesi varsa bu şekilde. Şimdi burada 45 derece bir açı var değil mi? Bu T gerilmesinin şu bileşeni Tx bileşeni, aşağı doğru olan bileşeni de nedir? Ty bileşeni arkadaşlar. Dolayısıyla aslında Tx bileşeni eşittir T çarpı sinüs 45, Ty bileşeni de eşittir T çarpı kosinüs 45. Şimdi bunu yaptıktan sonra statik denge denklemimize bir bakalım. Statik denge diyelim. Statik denge. Aslında dengeyi de içinde barındıran bir soru. Dolayısıyla toplam fx yapacağız. Toplam fx eşittir 0 diyorum arkadaşlar. Şimdi toplam fx. Tx var eksi yönde. Yani eksi t çarpı sin 45. Doğru mu? Eksi t çarpı sinüs 45. Sonra x yönünde ne var? Artı F kuvveti var. Bir de bakın şu P'nin eksi kuvveti var. Yani eksi Px var. Dolayısıyla artı F diyorum ve eksi Px diyorum. Eşittir 0. Bu birinci denklemimiz. Bunları isterseniz farklı renklerle yapalım ki konu daha net anlaşılsın. Sonra geleceğim toplam Fy yapacağım arkadaşlar. Toplam Fy eşittir 0 diyeceğim. Bu aşamada Y'ye bakacağım. Ty neydi? T çarpı cos 45'ti değil mi? İşareti ama negatif olacak. Bakın Ty'nin yönü aşağı doğru. Dolayısıyla eksi T çarpı kosinüs 45. Sonra artı P'nin artı bileşeni var. Artı P'ye bunu ekleyeceğim. Artı P'ye diyorum. Başka da herhangi bir şey yok Y bileşeninde. Eşittir 0. Bu da ikinci denklemimiz. Sonra geldim. Farklı tonlarda bir renk aldım yine. Şimdi O noktasına göre momenti de 0 yapacağım. Nedir hocam bu? Bakın O noktasına göre momente bakacak olursak Tx'in bileşeni var. Yani T çarpı cos 45 çarpı L mesafesi değil mi? Bir dakika, T çarpı cos 45 değil sin 45. Tx bileşeninde sinüsle çarpmıştık. Dolayısıyla şöyle yapacağım. T çarpı sinüs 45 derece çarpı L boyu. Sonra eksi diyeceğim. Çünkü F kuvvetinin etkisi saat yönündedir. Ve buradaki kuvvetin tersi yönünde bir moment uygulanır O noktasına. Dolayısıyla F çarpı eksi F çarpı L bölü 2 diyeceğim buraya da. Eşittir 0 ve bu da benim üçüncü denklemim olacak kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu üç denklemi kurduktan sonra artık bunlar üzerinden çıkarım yapacağım. Mesela birinci denklemde ne yapabilirim?
Kurduğumuz birinci denklemden ne çıkartılabilir? Birinci denklemde Px'i yalnız bırakacak olursak arkadaşlar şurada şunun bir açıklamasını yapalım şurada kenarda. Şöyle bir üçgenimiz var. Buradaki açı 45 derece, buradaki açı 45 derece, burası 90 derece. 45'in karşısı A, diğeri de A. Burası da ne olur? A kök 2 olur. Tamam mı? Ve bu aşamada sin 45 ile kosinüs 45 açıları birbirine eşittir ve 1 bölü kök 2'dir. Ya da bir başka ifadeyle kök 2 bölü 2'dir. Bunun hemen teyitini yapalım. Mesela sinüs 45 karşı bölü hipotenüs değil mi? Yani A bölü A kök 2. A'lar giderse ne kalır? 1 bölü kök 2 kalır. Tamam mı? Bunun açıklamasını yapalım. Şimdi birinci denklemden eksi t çarpı sin 45'i karşı tarafa atacağız. Doğru mu? Karşı tarafa attıktan sonra px'i, daha doğrusu px'i karşı tarafa, burada neyi çıkartalım birinci denklemden? Gerçi hepsini karşı tarafa atabiliriz. Px eşittir diyebiliriz direkt. Yani soruyu haliyle öncesinden çözdüğüm için şu an yanlış çözdüğümü fark ettim. Bakın burada eksi px'i karşı tarafa atarsak px'i artı olarak bıraktık. Sol tarafta ne kaldı? Eksi t, bu sin 45'te 1 bölü kök 2'dir. Yani eksi t bölü kök 2 kaldı. Ve bir de ne kaldı? Artı f kaldı arkadaşlar. Doğru mu? Tamam. Bunu yaptık. Şimdi ikinci denklemde ne çıkarım yapabiliriz? Buna bakalım. İkinci denklemden. Py burada dursun. Bunu direkt karşı tarafa atalım. Yani Py eşittir. Py eşittir. T bölü kök 2 kalır. Evet. T bölü kök 2. Üçüncü denklemi de şöyle alta yazalım. Üçüncü denklemden bakalım ne çıkarım yapabiliriz. Şimdi üçüncü denklemde sol tarafa bakalım. T'yi aynen yazıyorum. Sin 45 1 bölü kök 2 bunu yazdım. Çarpı L. Eksiyi karşıya attım. Burası ne oldu? F çarpı evet L bölü 2. Şimdi L'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla ne kaldı burada? T bölü kök 2 eşittir F bölü 2. Peki T burada neye eşit olur? T eşittir F kök 2 bölü 2 arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi T'yi bulduk. Aslında soru dolaylı yoldan bize T'yi de soruyor. Nerede?
Bakın bağlanmıştır. Eğer çubuğun ortasına bir kuvveti kablodaki çeki kuvvetini derken aslında T'yi soruyor bize. T'yi bulduktan sonra şimdi ben geliyorum Px diyorum. Px'i bakın buradan elde etmiştik denklemi. Neydi? Eksi T bölü kök 2 evet artı F'ti. Ben T yerine bunu yazıyorum şimdi. Eksi F kök 2 bölü 2 bölü kök 2 artı F. Denklemi düzenliyorum. Eksi F kök 2 bölü 2'ye aynen yazdım. Alt tarafı ters çevirdim. Kök 2'ler birbirini götürdü. Artı F'i de unutmayın tabii ki. Kök 2'ler birbirini götürdü. Denklem şöyle oldu. Eksi F bölü 2 artı F oldu. Dolayısıyla F bölü 2 geldi arkadaşlar. Yani benim soruda bana sorulan, burada diyordu ya, çubuğa ve pime etken yatay ve dikey kuvvet bileşenlerini bulunuz. Yatay kuvvet bileşeni Px neymiş? F bölü 2'ymiş. Zaten F'i de vermediği için mecbur bunu F cinsinden bulacağız. Şimdi gelelim PY'ye. PY'yi ben denklemden çekerken ne bulmuştum? T bölü kök 2 bulmuştum. Doğru mu? T bölü kök 2 bulduk. Peki T yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? F kök 2 bölü 2 yazalım. F kök 2 bölü 2 çarpı 1 bölü kök 2 şeklinde ters çevirdik. Dolayısıyla kök 2'ler birbirini götürdü. Sonuç ne? Burayı da yine F bölü 2 buldum. Yani hem Y bileşeni hem X bileşeni F bölü 2'ye eşitmiş. Soruda da zaten bizden T istiyordu. Px'i ve Py istiyordu. Birazcık aslında soruyu dikkatli okumakta fayda var arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Burada biz tabi serbest cisim diyagramı çizdik. Bu grafik tabletten ben bunları yapıyorum. Normal biliyorsunuz elle normal çizdiğimiz kalemle çizmiyoruz. Mümkün mertebe düzenli, güzel çizmeye çalışıyoruz şekilleri ama şurada etki eden pim kuvvetini gelip bunun üzerinde de gösterebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Mesela P kuvveti burada ya da aşağı doğru ekstra bir W var. Bu da eşittir M çarpı G, yaklaşık olarak da 0'a eşit. Yani bunun üzerinde de gösterebilirsiniz. Bizden istenenleri bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzda o zaman görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.